Bunu kullanmıyorsan net kersin. Net kersin. Sebo Active Clear. Yves Rocher'in arkadaşlar. Kömür maskesi. İsterseniz yüzünüzün hepsine, isterseniz T bölgesine. Ben yüzümün hepsine kullanmıyorum. Çünkü yüzümde zaten leke yok. Şu burun kısmını sadece kullanacağım. Reklam değil. Gerçekten reklam değil bu arada. Ben aldım ve kullanmaya başladım. Aslında yorumları çok hoşuma gitmişti. İlk başta dedim ki acaba şişiriyorlar mı? Acaba yalan söylüyorlar mı? Ondan sonra ben aldım. Hatta bu benim 3. kutum. Yarısı olanı kaybettim. Bunu da yeni açtım. Süreceksiniz. Ben de şuralara falan da biraz içerisine falan sürüyorum. Şuralarımla. Onlar bazen normal leke zaten, o hiçbir şekilde geçmiyor. Ama normal siyah nokta yediğimiz içtiğimiz cildimize ortamından dolayı cildimizde oluşan lekelere karşı çok güçlü bir maske. Şu şekilde şurada biraz süreyim. Sadece 5 dakika bekletiyorsunuz. Bakın 5 dakika sonra yıkıyorsunuz. Tertemiz. Ve %97 gerçekten sorulduğu için söylüyorum. %97'ye kadar ciltte hemen bir haftada mıydı? Ben kendimi çok hatırlamıyorum çünkü çok fazla cilt lekem olmadığı için sonuç hemen alıyorum. Yani siz de artık ne zaman gösterebiliyorum ama en geç bir hafta içerisinde, hadi ikinci hafta kullandınız ya, ondan sonra direkt sonuca ulaşıyorsunuz. Ve şöyle yapın. Ben mesela diyelim ki işte salı günü sürdüm ya. Perşembe bir sürün. O haftayı bitirin. Bir dahaki hafta yine başlayın. Aynı olsun. Sadece haftada sadece iki kere tek kullanın. Fazlasını kullanmayın, zarar verebilirsiniz. Bu arada ben bir ürünü size sunuyorsam bilin ki deneyimlediğim için size sunuyorumdur. Çünkü alerji veya hassas bir cilde sahip olduğum için çok dikkat ediyorum ürününe. Bilginiz olsun. Ben bir kurusunu yıkayıp geliyorum. Bakın. Gerçekten çok işe yarıyor. Net alın ve kullanın. Kullanın. Sonra deyin ki abi ben kullandım, çok da memnun kaldım. Ya da abi kullandım, hiç memnun kalmadım. Kullandıktan sonra görüşelim o zaman, tamam mı?